Merhaba arkadaşlar, ben Veysel Can Aydın. Şu an elimde multimetre var. Multimetrenin 4 tane portu vardır. Şu an siyah her zaman koma takılır. Kırmızı ise en büyük akım, küçük akım ve diğer akımlar olarak. Şu an diğer akımlara taktık. Bunu AC alıyoruz. Prizi ölçelim. AC'ye getirdik. Prizimizi şöyle koyalım. Prizimizi değdiriyoruz. Gördüğünüz gibi 500, şu an 670. Şöyle ters yapabiliriz, fark etmez. Range'e tıklıyoruz. Range otomatik olarak kendi şiddetini ayarlıyor. Kamerada gözüküyor. Sonra multimetremizi DC'ye getiriyoruz. Şu an elimde Power Sub var. Power Sub'ın gördüğünüz gibi soketleri var. Soketlere bağlayayım. Soketler Power Sub'dan voltajını arttırıp pil boyutunu falan onlara görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ölçüyor. Şu iletkenliği ölçmek için buzzer konumuna getiriyoruz. Buzzer konumu şu off'un iki sağ tarafı. Sonra select diyoruz, vazifesini ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi ötüyor, iletkenlik var. Şu an bir kablo alayım. Kablonun ucuna şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi ötüyor. Kablo sağlam iletkendir. Duyuyorsunuz olması lazım. Sonra direnç ölçmek için de bu konuma getiriyoruz. Direncimi göstereyim. Direncim bu. Odaklayabiliyor muyum? Odaklayamıyorum. Direncim de gümüş tolerans rengidir. İçinde gri, kırmızı, kahverengi ve gümüş vardır. Örnek bir kağıt alayım size. Göstereyim. Sokakta saymam gibi gözüküyor olması lazım.
Yeşil, mavi, mor, gri, beyaz, altın, gümüş, siyah, kahve, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, gri, beyaz, altın ve gümüş. Gümüş. Sıfırdan başlamaktadır. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası da yüzde, şöyle yapayım, %5, %10. Şu an direncim de gri, kırmızı, kahve ve gümüş vardır. Sonra gri 8, kırmızı 2, üçüncüsü ise kahve. Kahve 1 ise bir tane 0 atıyoruz. Mesela burada kahve olmasaydı, sarı olsaydı 4 tane 0 atmış olurduk. Sonra gümüş. Gümüş %10. Böyle %10 yaparsak muhtemelen 732'ye 902 arasında direnç olması lazım. Ölçelim. Parmağımıza değmemiz lazım. Dersek farklı da çıkabilir. Onun için yapmayalım. Şu an daha yeni direncimiz bozulduğu için okumamıştı. Şu an tekrardan dinleyelim. Şu anda gördüğünüz gibi 792 çıktı. Yani 732 ile 902 arasında bir değer geldi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.